Bu sembolün adı Vegvisir. İzlandaca'da yol gösterici, yol bulan anlamına gelir. Viking efsanelerine göre bir kişi bu sembolü yanında taşıyorsa ne kadar kötü hava olursa olsun asla yolunu kaybetmez. Vegvisir sekiz farklı kol ve yön içerir. Bu kollar hem doğal yönleri hem de hayatın farklı yollarını temsil eder. Yani sadece fiziksel bir pusula değil, aynı zamanda ruhsal bir rehber olarak da görülür. Bazı eski kaynaklarda bu sembolün gemilere çizildiği, hatta savaşçılar tarafından alınlarına dövme olarak yapıldığı anlatılır. Ama ilginç olan şu, Vegvisir aslında Viking çağından değil, on yedinci yüzyıl İzlanda Büyük Kitabı Galdrabok'tan günümüze ulaşan bir semboldür. Yani Viking kökenli olmasa da Viking ruhunu taşıdığına inanılır. Modern dünyada ise bu sembol artık kararsız kaldığında yönünü bulmak, hayat yolculuğunda kaybolmamak için kullanılıyor. Tıpkı eski zamanlarda olduğu gibi insanlar onu dövme olarak taşıyor ya da takı yapıyor. Vegvisir sadece bir sembol değil. O, fırtınalarda yönünü kaybetmeyenlerin işareti. Beni takip etmeyi unutma. Hoşça kal.